Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Ekvadorlu mimarlık ofisi Edwin Hurtado ve Holger Cuadrado tarafından tasarlanan D4 Evi Loja'da yer alıyor. Kırsal bir arazide konumlandırılan yapı 3 ana bloğun üst üste dizilmesiyle tasarlanmış. Böylece eve kendine özgü dinamik bir duruş kazandırılmış. İç mekan tasarımda belirli bir mekan geçişine izin verilmeyerek duvarlar ortadan kaldırılmış. Bu sayede yapının ana teması soyutluk olarak benimsenerek ferah bir yaşam alanı oluşturması amaçlanmış. D4 Evi hareketli çizgisi ve avantgard tasarımıyla hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir tasarıma da işte böyle imza atmış. Vietnamlı mimarlık ofisi Hoang Vu tarafından tasarlanan C-maison Evi Vietnam'da yer alıyor. 4 kişilik bir aile için tasarlanan yapı samimi bir özel alan kullanımının yanı sıra aileye misafiriyle keyifli vakit geçirebileceği kolektif bir yaşam alanı da vaat ediyor. Bu doğrultuda iç mekan geniş bir atrium eklenerek bar alanı oluşturulmuş. Dekorasyonda kahverengi ön plana çıkarken yerel bitkilerin organize kullanımıyla doğanın enerjisine başvurulmuş. En üst katta metal ızgaralarla çerçevelenen bir teras entegre edilerek doğayla bağlantı da pekiştirilmiş. C-maison Evi, samimi ortamı ve entegratif tasarımıyla konforlu bir yaşam için gerekli koşulları böyle yakalamış. Meksikalı mimarlık ofisi Taco Mimarlık tarafından tasarlanan Empire Evi Merida'da yer alıyor. Minimal tasarım anlayışını benimseyen yapının tüm duvarları ham beton halinde bırakılmış. Böylece dekorasyon tamamen ev sahibinin tercihine kalmış. Evin arazisi tamamıyla duvarlarla çevrelenmiş ve geniş bir verandaya dönüştürülmüş. Yapı malzemesi olarak tercih edilen kaba gri beton zeminler, mat siyah alüminyum, mermer ve granit sütunlarla yapının sağlamlığı da vurgulanmış. Empire Evi, minimal tasarımı ve duyarlı kişiliğiyle mimariye yeni bir soluk da kazandırmış. Portekizli mimarlık ofisi Lado tarafından tasarlanan Restoran Castro Porto'da yer alıyor. Modern mimarinin adeta bir sentezi olan yapı, samimi aurasıyla dikkatleri üzerine çekiyor. İç mekan tasarımında tavana uygulanan işlemeler ve siyah seramik kaplamalarla mekana dinamik bir ruh kazandırılıyor. Mobilya tercihinde deri ve ahşabın uyumundan yararlanarak tasarımın sentez çizgisine ayak uyduruyor. Restoran Castro avantgard mimarisi ve dinamik kişiliğiyle hayal gücünün sınırlarını zorluyor.
Amerikalı mimarlık ofisi Job Corral tarafından tasarlanan River Ranch evi Texas Hill Country'de yer alıyor. Modern mimarinin adeta bir temsili olan Blanco Nehri'nin eşsiz doğasından aldığı ilhamla tasarlanmış. Tabandan tavana uzanan cam çerçeveler ve geniş sürgü panelleriyle manzaraya erişim maksimum seviyeye getirilmiş. Evin renk paletinde beyaz renge ağırlık verilerek ahşap tavan sistemiyle desteklenmiş. Böylece mekana samimi bir hava kazandırılmış. River Ranch evi ferah formu ve inzivai konumuyla huzuru arayanlar için ilk durak olmayı da böyle başarmış. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.